Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün paten videosu çekeceğiz.
Ben de basket basket başladık gerçekten. Evet. Yok, ilk önce sen. Şimdi sen de.
Ben de mi? Emin misin?
Emin misin? Yok Ela Yok sen de.
Nasıl sürüyoruz? Nasıl başlıyoruz sürmeye? Hiç bilmeyen birisine nasıl öğretiriz paten sürmeyi?
V şekli giderek.
V şekli derken biraz daha ayrıntı göz. Ayaklarımızı V V atıyoruz. Yani yana yana atıyoruz, değil mi?
Büyük atıyoruz büyük.
Yok. Baba ben de.
Nasıl, zevkli mi paten sürmek?
Çok.
Kaç zamanda öğrendin sen?
Bayağı oldu.
Çok uzun zaman mı geçti? Evet. Aysu, sen nasıl sürüyorsun bakalım?
Ben de bu şey.
Burçe, pardon. Evet.
Ee,
Sen nasıl öğrendin paten sürmeyi?
Ondan sonra Ela sende.
ilk öncelikle V şekli yaptım.
Yok ben en
Sonra
Ben, ben öğrettim.
Evet.
bacaklarımı bu şekilde yaptım.
Ata ata sürdün. Gösterir misin bize ilk sürmeyi? Oo, çok hızlısın.
Sonra sen de bu sıra. Hayır hayır.
Evet.
Aya sonra başka hareketler yapacağız.
Kim gelsin? Ela. Ela da çok güzel sürüyor derken.
Ee, şöyle ya V şeklinde gidiyoruz.
Nazar değdi. Aynen.
Evet.
Nazar boncuğu kaydı.
Ela'nın patenlerinin sesi de çıkmıyor.
Sen en kötü sen ben
Şöyle.
Evet.
Sen de.
Gel.
Ben sürmek istemiyorum ya.
Ay, sen de çok güzel sürüyorsun.
Ben gibi hissediyorum.
Atmayalım, çok utandım.
İnşallah da düşmem.
Ama bana ne ya?
Oo, buraya patenci kızlar basmış ya. Evet. Yakalayamıyorum sizi. Kadraja sığdıramıyorum. Ay! Bir şey oldu mu?
Yok yok.
Evet, kimse kalmadı etrafımda. Hepsi uzaklaştı gitti.
Evet bekle.
Ee, şey ben anneme bir sorayım aşağıda durmak istemiyorum diye.
Oho.
Şey ben anneme bir sorayım aşağıda.
Ama ilk öğrenenlere böyle tehlikeli hareketleri önermiyoruz, değil mi? Çok tehlikeli. Ama Özgen geri geri de sürebiliyor. Aman yavaş, dikkat. Bu senenin trendi paten galiba.